Evet.
Vakıfbank lütfen bakar mısınız? Halkbank davası nasıl etkiler?
Evet. Şimdi bakın Vakıfbank burada. Vakıfbank gördünüz mü? Şimdi biz eğer size sabahleyin bana bunu sorsaydınız seans öncesinde diyecektim ki on dört yetmiş beşin altına geldiğinde sat sinyali alacağız. Bu seviyenin altında kalırsak pozisyonunuzu kapatın. Nereye kadar gelebiliriz? yirmi bir günlük ağırlıklı ortalama on dört elliye kadar. Bakın on dört yetmiş beş kırıldı ve yarın on dört yetmiş beşin altında kalırsak büyük bir ihtimalle on dört elliye kadar, yani yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamaya kadar geri çekilecek. O yüzden Vakıfbank'ta on dört yetmiş beşin altında pozisyon taşımayacağız.
Hı hı.
Burada minimuma geçeceğiz.
<clears throat>
Mesela Halk Bankası için aynı şeyi söyleyemem şu anda. Ee, Sabancı için baktıklarımız için de söylüyorum. Bunu söyleyemem. Keza Aselsan için de öyle. Ama bakın Akbank, şey özür dilerim Vakıfbank gelmiş, aşağı inmiş ve bu seviyenin altında yarın bir açılış yaparsa on dört yetmiş beşin altında sat sinyalini alacağız. Onun da altını çizmek isterim.